Merhaba sevgili arkadaşlar, yükselen ikizler ve ikizler. Bu videomda sizlere 19 Aralık 31 Ocak tarihleri arasında gerçekleşecek olan Venüs Retrosu'ndan bahsetmek istiyorum. Sevgili ikizler, bu ay burcunuzda oldukça yoğun etkiler var. 19 Aralık'ta zaten İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Burcunuzun yönetici gezegeni Merkür hem Jüpiter'le iyi açıda ama Kiron'la biraz zor açı içerisinde olacak. Dolayısıyla oldukça aktif bir tempodasınız. Oldukça zihinsel ve mental günler içerisindesiniz. Ve bu Venüs Retrosu sizler için para paylaşımlarını sembolize eden alanda yer alacak. Dolayısıyla bu dönem içerisinde zaten Venüs parayı sembolize eder. Oğlak Burcu da iş, kurumsal hayat ve finansal dünya ile alakalıdır. Dolayısıyla bu dönem içerisinde elbette para konuları odak noktanızda olacaktır. Bütçenizi daha iyi ele almak, gereksiz harcamaları kısmak, belki biraz daha mantıklı bir şekilde kredileri, borçları, vergi ve sigortaları ele almak, yapılması gerekeni para alanında yapmak açıkçası. Her şeyden evvel yatırım yapmak istediğiniz bir takım alanlar olabilir. Bu yeni bir ticari girişim olabilir ya da daha evvel yaptığınız çalışmalardan, işlerden, uzmanlık edindiğiniz bir alandan yeni bir başlangıç yapmak üzere atılım yapıyor olabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi retro dönemlerinde bunu başlatmak yerine eksiklikleri tamamlamak, mükemmel olmayan parçalara, detaylara dikkat etmek ve bunları ele almak, rektifiye etmek retro dönemlerinin doğasındandır. Ve bu tür atılımları planlarken elbette daha mükemmel, profesyonel, uzman bakış açısıyla yapmak çok önemli. Atılımları 5 Şubat'tan sonra harekete geçirmek de daha mantıklı olacaktır. Çünkü Merkür aynı zamanda burcunuzun yönetici gezegeni Ocak ayında Kova burcunda retroya başlayacak. Dolayısıyla bu sizler için oldukça yoğun bir zaman. Elbette işinize harcadığınız vakit, zihinsel enerji, emek çok fazla ve bunun karşılığını alabilmek sizler için oldukça önemli elbette. Dolayısıyla iş yaparken harcadığınız emeğin karşılığını alıp alamadığınıza iyi bakmak gerekir. Elbette burası iş ortaklıkları ve işbirlikleri alanı. Dolayısıyla burada kurduğunuz ilişkiler sizler için önemli olacaktır. Karşınızdaki insanlara eğer hayır demek gerekiyorsa hayır demelisiniz. Mesafe koymak gerekiyorsa mesafeyi oldukça profesyonel bir şekilde koymalısınız. Açıkçası profesyonel ihtiyaçlarınızın ne olduğunu belirlemek ve bununla ilgili kendinizi yeniden yapılandırmak sürecindesiniz. Aileyle para paylaşımı, eşle para paylaşımı, iş ortaklıklarından gelen gelirler bu dönem içerisinde belki biraz pürüzler içerebilir, gecikmeler, ertelenmeler olabilir. Ona göre kendinizi ayarlamak, harcamalarınızı gerçekçi bir bakış açısıyla değerlendirmek mantıklı olacaktır. Yaratıcı işleriniz varsa kadınlarla veya güzellikle, estetikle, danışmanlıkla, terapilerle alakalı işleriniz varsa bu alandaki ihtiyaçlarınızı karşılayabilir, eksikliklerinizi tamamlayabilir ve eğer sizi geride tuttuğunu düşündüğünüz bir takım tutum, davranış kalıpları varsa bunları geride bırakmak, elemek için adım atabilirsiniz. Kendinize daha özgüvenli yapabileceğinize inanarak, uzman tarafınızı, profesyonel tarafınızı harekete geçirerek öne atılmalısınız sevgili ikizler. Elbette dediğimiz gibi bu dönemde ayrıca Venüs aile ilişkilerini de ön plana çıkarabilir. Yakın bağlarınızdaki ilişkilerde harcadığınız emek veya üstlendiğiniz sorumluluklar sizler için elbette hakkınızı almak bakımından önemli olacaktır. Eşinizle, ailenizle, onlara yaptıklarınızla alakalı emeklerinizin karşılığını alıp almadığınızı, takdir görüp görmediğinizi konuşabilirsiniz. Elbette bunu oğlağın rasyonel, net, objektif, mantıklı tarzıyla yapmak ilişkilerde herhangi bir gerilimi veya stresi yaşamayı engelleyecektir. Hepinize mutlu bir ay diliyorum ve bu Venüs Retrosu'nda en güçlü, en akıllı kararları alarak ilerlemeniz dileğiyle, sevgilerimle.